Merhaba arkadaşlar, şimdi Enis'ten benim kuşları açmaya gidiyoruz. Geliniz. Oynakları açacağız. Enis'in biraz kuş izleyicisi. Bize bugün misafir oldu. Şunu ben kümesin kapağını açayım. Gel git. Bir şey yapmaz. Ne bacını sikeyim. Oğlum kuşlar nerede?
Ne oldu lan? Sen bana şaka yapmıyorsun değil mi? YouTube'a video atıyoruz diye.
Oğlum yok bak.
İçine bir eşya koymuşlar.
Oğlum kuşlar nerede?
Tamam sen bana şaka yapıyorsun değil mi?
Oğlum ne baksana.
YouTube'a açacağız diye.
Ne alaka oğlum? Anasını bacısını siktim çocukları ya. Arkadaşlar hepsi amına koyayım, emek hırsızı baksanıza. Analarını bacılarını sikeyim.
Ya utanmadan eşya koymuşlar içeri ha.
on beş tane kuş vardı arkadaşlar, hepsi gitmiş.
İşte böyle böyle hırsızlar. Ben şu an sinirimden gülüyorum ha.
Analarını bacılarını sikeyim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Oğlum.